Gerçek hayatta daha iyi. Burada biraz heyecanlı görüyorum.
Ama yirmi beş dakika.
Evet. Gerçek hayatta tabii bir de aşçı kadrosu var.
Değil mi?
Tabii ki de.
Adamları var.
Aynen. Bunu ikisini yan yana koyalım.
Vay be.
Tamam.
Biraz açalım. Sonra patatesi içi, içine koyalım. Ondan sonra da rulo yapalım.
Biraz açalım.
Hı hı.
Abi senin de ellerin yumuk yumuk.
Tam buna uygun değil mi?
Evet. Vallahi tam buna uygun. Bu ilk defa mı açıyorsun? Bugüne kadar böyle bir şey açtın mı?
Açtım.
Açtın.
Milföy değil, hamur.
Hamur açtın. Evet. Sizde bir ateşle oynama merakı var. Çok güzel.
Meslek gereği.
Evet. E, ben baktığım zaman bu çocuk biraz heyecanlanıyor. Biraz. Biraz. Bu arada son beş dakikanız hanımlar beyler. Yaklaşık üç dakika sonra masalarımız gelecek. O ana kadar bütün yemeklerin pişmiş olması gerekiyor bilginize.
Şöyle yapalım.
Aa,
Alalım.
bir şey sorabilir miyim? Benim getirdiğim ekstra malzeme nerede?
Kremamızın içine çoktan karıştırdım.
Ciddi misin? Evet. Burada yani.
Aynen.
Ha burada. Burada değil.
Hayır, bu krema.
Burada. Evet gördüm. Olur.
Fırındaki tepsiyi çıkartabilir miyim?
Ee, biraz önce ekstra malzeme olarak bir lazanya verdik ki kırmızı domateslere. Size de ne verdik efendim?
Ananas.
Ananas verdik.
Böreğimizi güzelce kestik.
Gördüm ve e, içinde de şu anda biraz önceki e, patatesimiz var, ezilmiş olan, doğru mudur?
Aynen. Doğrudur. Buyurun. Onu birazcık yağlayalım.
Birazcık yağlayalım. Neden?
E, yapışmaması açısından.
Evet.
Böreğimizi bunu alalım.
Efendim bir parçasını yere düşürdünüz ama sorun değil.
Önemli değil.
Gerçi.
Karnı acıkmış demin söyledi de.
Karnı acıkmış, aynen yere düşmüş.
Güzel bir şekilde üzerine yumurta sarısıyla.
Oh.
Bunu hemen fırına verelim.
Hemen fırına. Gel bakalım paşa. Geliyorum. Elini yakma, dikkat et. Bir şey söyleyeyim mi Salih?
Biraz elim yanıyor.
Biraz elin yanıyor. O zaman şöyle yapalım mı?
Evet, lütfen.
Haydi. Annen seninle gurur duyacak Salihciğim.
İnşallah. Şöyle.
İşte.
Yaşa. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Annene söylemek istediğin bir şey var mı?
Onu çok sevdiğimi söylüyorum her zaman.
Her zaman. Dikkat edelim. Nihat'a dikkat edelim anne. Evet hanımlar beyler, tam üç dakikanız kaldı bilginize. Zekicim ne durumdayız?
Süperiz, harikayız yine her zamanki gibi.
Her şey yolunda. Sevgili Sinemciğim sen ne yapıyorsun?
Ben bu e, kabaklı çilek çilek e, reçelli zımbırtıyı, bilmiyorum bunun ismi neyse, içine koyuyorum bunun.
Hiç cümle kuramayacaksın zannettim. Evet. Tatlı.
Tatlı. Canım ta- tatlı olduğunu biliyoruz.
Tatlı, evet. Tatlı olduğunu biliyorsun.
Ha, kabak tatlısı diyelim.
Kabak tatlısı.
Çilekli kabak tatlısı.
Efendim tam ismi çilekli kabak tatlısı mı?
Çilek reçelli ile tatlandırılmış Sinem'in kabak tatlısı.
Hızlandırılmış kabak. Evet benim.
Anladım. Sinem'in kabak tatlısı.
Değil mi?
Çok güzel.
Güzel.
Of, bu arada bu